أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Hakikat çağrıcıları, peygamber sevdalıları. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Muhammed Ekber.
Belki hatta dağların, semanın ve arzın ayetin tabiriyle فَأَبَيْنَ اَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا dedi. Yani bu yükü yüklenmekten yüz çevirdiler çünkü korktular dedi. O hilafet yükünü, yani insan olmanın gereği olan o hilafet yükünü yüklenmektir muhabbet, Muhammedi muhabbet. Sıradan bir olay değil, sıradan bir sevgi değildir. Bu vesileyle müjdeler olsun. Allahu Teala bize bu sevgiyi nasip etmişse, bize kendi Resulünü sevme şerefini nasip etmişse, varsın bizim dünyalık hiçbir şeyimiz olmasın, varsın topluluklar içerisinde az olalım, varsın görülmeyelim, varsın engeller tanınsın.
Dersi ya Muhammed Resulallah, sen müminlere öndersin ya Muhammed Resulallah. Önderimiz Resulallah, Önderimiz Resulallah, serverimiz Resulallah, serverimiz Resulallah. Binler selam sana ey yar ya Muhammed Resulallah. Binler selam sana ey yar ya Muhammed Resulallah.
Yeryüzünü rızıklarla donattı. Bir iki şeyle doyabileceğimiz halde Allahu Teala çeşit çeşit yiyecekler, tatlı tatlı farklı lezzetler bize verdi.
Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil a'lal vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.